Şimdi Sunny Short modelimizi bir tanıyalım. Öncelikle kalıbımız ön ve arkadan oluşuyor. Ve cep parçalarımız var bu şekilde gördüğünüz gibi. Yalnız kalıbımızın içerisinden iki tane kalıp çıkıyor. O sizin kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cebimiz yine bu şekilde ön arka parçası ön. Şimdi bu kemerde de ön kemeri pilili ve önde telalı bir şekilde düz parçası var. Arkası da lastikli. O yüzden böyle içinden bağcık geçirmek isterseniz diye de bağcık var ama biz çok fazla kullanmadık. Şimdi yine keserken neye dikkat ediyoruz? Her zaman olduğu gibi düz ipine dikkat ediyorum. Mesela buradan 24, şuradan da 24 getirdim. Şunu düz ipine uygun bir şekilde bunu çiziyorum. Düz ip neydi? Buradaki çizginin adı düz ipti. Kumaşımızın deseni düz ipi varsa buna dikkat ediyorum. Burası kenara paralel olacak. Burası kenara paralel olacak. Bu şekilde çiziyoruz. Şimdi Sunny Short modelimizin ön ağasını gördüğünüz gibi şuradan başlıyorum. Ya bu aslında minik bir detay ama öncelikle kafanızın karışmaması için bazen çünkü kumaşların yönü olmuyor. Mesela burada belli önüyle arkası ama belli olsun diye hemen ön ve arkayı şu iç kısımdan birazcık böyle bir 2 santim bolluk bıraktık. Parça bıraktık, dikiyoruz. Sonra bunu bu şekilde getirdik. Ön, buradan çıt yerlerimiz belli, cep yerlerimiz belli. Bunun en kolay ve en güzel tarafı burada bir çıkıntısı var. Orası diyor ki cebi diyor beni buradan diyor dikeceksin diyor. Şimdi bunu buraya getirdim. Şuraya. Şu şekilde bakın hemen. Şuradan baştan sona şöyle burayı diktim. Burayı diktikten sonra her zaman için benim bir arayüz dikişim var. Arayüz dikişi de ne? Dikişin daha muntazam ve kaliteli olduğunu göstermek için aslında görünmüyor ama cebin daha net olmasını sağlıyor. Bunu buraya getirdik. Burayı ütülüyorum. Sonra bunu buradan kırıyorum. Buradan üzerinden bir spor dikiş yapıyorum. Şimdi cebimizi gördüğünüz gibi buradan 1 milimden spor dikişimizi çektik. Sonra üzerinden şuradan başlıyorum. Görünen spor dikiş bu da. Kot ipiyle çektim çünkü kota bu tarz spor dikişler çok yakışıyor. Sonra cebime alıyorum. Şimdi bunu da buraya getiriyorum. Benim kalıplarım tam. Ya kalıpları düzgün kestiğiniz zaman ekstra hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Dikiş paylı. O yüzden ekstra böyle bir kafanızı kurcalamasına da gerek yok. Bunu buna denk getirip diktiğiniz zaman zaten cebiniz kusursuz olacak arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi buraya da bir overlock çekeceğiz. Hemen şu ağız kısmını böyle minik tutturdum ki cep geri kaymasın diye. Sonra şunu da şuraya getirdim. Şurası da kaymasın diye. Şu anda cebim hazır. Neyi yapacağım arkadaşlar? Burada pileyi yapacağım. Şimdi burada zaten belli çıt var. Çıtı çıta getirdim. Şuraya. Yani tamam. Bunu da buraya getirdim. Tamam.
Yani bu kadar basit, gördüğünüz gibi. Bu şekilde bitirdik. Ceplerini yaptık, overlock'unu yaptık, spor dikişlerini yaptık. Yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Şimdi öne telalı bir şekilde kemer parçamızı hatırladık. Buradan böyle bir tam gelecek şekilde çizdik. Sonra önümüzü buradan başlıyorum. Şuradan şöyle tam 1 santimden baştan sona burayı dikiyorum. Bu defa önü ayrı, arkayı ayrı çalışıyoruz. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi çalıştık. Şimdi bunu buraya getirdik. Arkanın lastiğini takıp arkanın lastiğiyle bunu birleştireceğiz. Arka bel lastiği için her zaman zaten lastiği bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Araya lastiğimizi koyduk. Kumaşın kenarından şuradan hemen lastiği içerisine koyaraktan şöyle gördüğünüz gibi fermuar ayağıyla kenardan baştan sona bunu dikiyorum. Şöyle. Yani elimle tam dibinden ittiriyorum ki içinden lastik oynamasın. Minnacık bir detay ama önemli bir detay. Şimdi bunu da şöyle yaptım. Şimdi buradan bunu diktim. Sonra makası alıyorum. Buradan 1 santimden, siz tabi lütfen burayı ölçün arkadaşlar. Benim artık senelerdir yapa yapa gözüm alıştığı için bu şekilde kesiyorum. Bir de tabi videoları yaparken hiçbir şey atlamadığımı göstermek için de size özellikle böyle çalışıyorum. Burayı çizmek gerekiyor çünkü montaj montaj insanın kafası karışıyor. Şimdi bunu aldık. Burası bizim Sunny Short modelimizin arkası. Şimdi şuradan başlıyorum. Yine aynı şekilde. Ya ipliğin renginin de farklı olması benim burada hoşuma gitti. İki amaca hitap ediyor. Kota en çok yakışan şey aslında bu tarz renkli ipler. İpi de iki kat olaraktan çalıştım ki daha böyle spor dikişler ve dikişler belli olsun diye. Şimdi buradan şöyle, ama arkaya spor dikişi yapmadım çünkü popoda çok dikkat çekici oluyor diye sevmiyorum. Önde dekoratif, daha aksesuar amaçlı çalıştım. Minnacık bir detay ama kesinlikle havayı değiştiren bir şey. Şimdi buradan bunu bu şekilde yaptım. Sonra ne yapıyorum? Buraya overlock'umu yapıyorum. Daha sonra lastiği büzüyorum. Çünkü büzdükten sonra overlock yaparsam buradan overlock yapmak zor oluyor. Şimdi buraya overlock yapıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi lastiğimin overlock'umu yaptım. Lastiğimi büzüyorum. Bunu tabii kendi bel ölçünüze göre ayarlarsınız. Şuradan da gördüğünüz gibi içerisinde çok net olduğu için ekstra bir çıkıntı olmuyor. Şimdi bunu birazcık yani böyle bir ayarladım. Göz kararı gibi düşünün. Sonra bunu buradan hemen kestim.
Sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Hemen öne alıyorum. Burası çok önemli. Lütfen buraya çok dikkat edin. Şimdi bunu böyle hazırladım. Bunu rota short modelimizde de yapıyoruz. Birçok modelde de yapıyoruz. Şimdi buradan kemeri de hazırlamıştım önü ama iç baskısını yapmadım. Buradan hemen kenarından 1 santimden kestim. Yani tam olduğu gibi. Şunu şu parçaya getiriyorum. Bakın şu tam şu dikiş var ya, şu dikiş şuradan öpüşüyor. Yani burasının dikiş payı üstte, buranın dikiş payı alta kalıyor. Burası da böyle. Şimdi bunu buradan getirdim. Şöyle baştan sona burayı 1 santimden dikiyorum. Sonra buraya overlock yapacağım ben. İsterseniz tabii spor dikişte çekebilirsiniz. En önemli detay buydu. Burayı açıkken bu şekilde yaptım. Sonra bunu çeviriyorum arkadaşlar. Çevirdikten sonra tam dibinden şuradan geliyorum. Hatta şurayı açık yapayım ki kafam karışmasın. Şöyle tuttum. Burayı diktim. Sonra burayı çevirdiğim zaman gördünüz mü? Bu dikiş tam bu dikişe geldi. Burası çok muntazam oldu. Şimdi buraya bir el baskısı yapacağız. Ben yani makine hakimiyetiniz iyiyse spor dikiş çok yakışır. Spor dikiş öneririm. Ama makine hakimiyetiniz iyi değilse buraya çok sıkı bir şekilde el baskısı yapmanız yerinde. Şimdi arkadaşlar burada en çok dikkat ettiğimiz noktalardan bir tanesi, şurayı şu şekilde getirdim iç bacağı dikerken. Ya bu biraz ikinci seviye dikiş bilgisi gibi olmuş oluyor. İlk başta en kolayını öğretiyorum ama biraz zaman geçip öğrenmeye başladığınız zaman şu A'yı açıyoruz. Yani A dikişini mesela önden arkayı sonuna kadar değil de orada biraz açıklık bırakmıştık hatırlarsanız. İç bacakları dikerken şuradan 1 santimden önce sağ ve sol bacağın iç bacağını dikiyorum. Sonra buraya bir overlock yapıyorum. Sıralamalar çok önemli, tamam mı? Sonra burayı dikiyorum. Minik bir detay ama burada potluk olmasını engelliyor ve çok daha muntazam oluyor dikiş. Söylediğim şey şu A oyuntusu kalmıştı. İç bacakları diktik, overlock'unu yaptık. Sonra bunu bu şekilde alıyorum. Şuradan şu önden arkanın bağlantı noktasına kadar burayı dikiyorum. Sonra buranın overlock'unu yapıyorum. Sonra burada yarım kalmıştı benim spor dikişim minnacık. Orayı da hemen devamını da getiriyorum. Arkadaşlar arkamız, lastiğimiz bu şekilde. Önde şu şekilde diktik. Burada açıklığımız var. Bunu buna getiriyoruz. Şu dikişin üstünden el baskısı yapıyoruz. Bunu biliyorsunuz diye göstermiyorum. Merveciğim burayı bu şekilde.